Merhaba arkadaşlar, bugünkü eserimiz Said Halim Paşa'nın Buhranlarımız adlı eseri. Benim elimde İz Yayınlarından Ertuğrul Düzdağ'ın hazırladığı baskısı. Sizler sahaflarda Tercüman Gazetesi'nin dağıtmış olduğu eski baskısında çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Said Halim Paşa Osmanlı son döneminde sadrazamlık ve Hariciye Nazırlığı yapmış, İslamcı kimliğiyle bilinen önemli bir siyaset adamıdır. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın torunu. Said Halim Paşa'yı diğer İslamcılardan ayıran en önemli özelliği Batı'da eğitim görmüş olmasıdır. İsviçre'de siyaset bilimi eğitimi almış ve üst düzey devlet adamlığı da yaptığı için diğer İslamcılara kıyasen siyasi hayat ve devlet yönetimine dair daha net ve somut öneriler içeren fikirleri var. Entelektüel arka planı, geldiği aile ve icra ettiği meslek yönünden diğer İslamcılardan çok farklı bir yerdedir. İsviçre'den dönüşünde Abdülhamit yönetimi tarafından Rumeli Beylerbeyliğine kadar yükseltilmiş ancak 1903'te yönetimle ters düştüğü için Mısır'a gönderilmiş. Ancak 1908 2. Meşrutiyet'in ilanı ile birlikte İstanbul'a geri dönebilmiştir. 1919'da İngilizler tarafından Malta'ya sürülmüş, 2 yılın sonunda serbest bırakılmış ama İstanbul'a kabul edilmediği için İtalya'ya gitmiştir. 1921 yılının sonunda bir Ermeni tarafından Roma'da öldürülmüştür. Buhranlarımız Said Halim Paşa'nın 8 kitaplık külliyatının toplandığı bir eserdir. Osmanlı son dönemi fikri eserlerine baktığımızda genelde kısa özdür. 8 kitaptan oluşan bu kitap çok uzun değil, yaklaşık roman sayfasıyla 300 sayfa kadar. İçindeki kitapların isimleri Meşrutiyet, Taklitçiliğimiz, Fikir Buhranımız, Cemiyet Buhranımız, Taassup, İslam Dünyası Neden Geri Kaldı, İslamlaşmak, İslam Devleti'nin Siyasi Yapısı. Birinci kitap olan Meşrutiyet ile başlayalım. Öncelikle size döneme dair kısa bir bilgi vermek istiyorum. Osmanlı son döneminde Batı'da rejim değişikliklerinin etkisiyle entelektüel hayatta en çok tartışılan meselelerden birisi meşrutiyettir. 1860'larda genç Osmanlılar olarak bilinen Namık Kemal, Ali Suavi, Ziya Paşa ile başlayan bu süreç 1876 Kanun-i Esasi'nin ilan edilmesiyle önemli bir mesafe kat edilmiş ama çok kısa bir süre içerisinde Abdülhamit tarafından meclis süresiz olarak lağvedilmiş ve Kanun-i Esasi askıya alınmıştır. Ama 1908'e kadar anayasa, meclis, meşrutiyet, ideoloji fark etmeksizin bütün Osmanlı entelektüellerinin temel meselesi olmuştur.
Bunun üzerine ilk kitaptan alıntılarımıza başlayalım. Aslında 1876 Anayasası bizzat Mutlakiyet İdaresi memurlarının aralarında gizli anlaşarak tertip ettikleri bir tedbirdi. Bununla hükümdarın istibdadını azaltmak, onun hüküm ve nüfusuna karşı dengeyi sağlayacak bir kuvvet meydana çıkarmak istiyorlardı. Çünkü devletin mukadderatının şahsi ve keyfi bir idare elinde bulunması memleketin ilerlemesine mani olan başlıca sebep sayılıyordu. O zamanki inkılapçılarımız bu esef verici idareyi değiştirip düzeltmek için o vakte kadar ihmal edilmiş, hatta unutulmuş olan üçüncü bir unsurun, yani milletin işe karıştırılmasını yeterli gördüler. İşlerin gidişinin derhal değişmesi için Osmanlı milletine bir takım siyasi hak ve hürriyetlerin verilmesini, yani batıdan alınan fikir ve ilhamlar üzerine kurulacak bir anayasanın tatbik edilmesini kafi zannettiler. Anayasa kimin için hazırlandı? Halbuki yenilik taraftarı olan bu nazırlar ve büyük memurlar kendi memleketlerini pek iyi tanıyorlardı. Dolayısıyla da milletin bu anayasa ile kendisine yüklenen vazifeleri aradan uzun bir zaman geçmeden yerine getirmeye muktedir olamayacağını biliyorlardı. Bu yüzden milletin bilgisi ve haberi olmadan kendisine bahşolunan siyasi hakları çekmekte olduğu istibdada karşı tesirli bir silah olarak kullanamayacağının da farkındaydılar. O halde 1876 senesi inkılapçılarının takip ettikleri hareket ve tarzın sebep ve hikmeti neydi? Herhalde şu idi ki onlar anayasa gereği olarak kendisine yüklenen vazifelerin milletin yerine getirmekteki acizi sayesinde bu hak ve hürriyetlerden daha birçok seneler milletin değil kendilerinin istifade edeceklerine kanaat getirmiş bulunuyorlardı. Şu halde mutlakiyet idaresi temsilcilerinin hürriyet taraftarı olmalarının gerçek sebebi taşıdıkları devletin mümessili sıfatına bir de hukukun ve milletin koruyucusu sıfatını ilave etmekti. Böylece hükümdara karşı milleti kendilerine alet ediyorlardı. Yazık ki daha ilk seneden itibaren bütün bu tatlı ümitler ve güzel hayaller uçup gitti. Anayasamızın bize bahşettiği haklar ve serbestlik, Sultan Hamid İdaresi'nin fevkalade arttırdığı kötü alışkanlıklarımızı çekinmeden tatbik etmekliğimizden başka bir netice vermedi. Burada 1908 sonrası o hürriyet ortamının getirdiği durumu anlatıyor biraz da. Bu İslamcı yazarların genel olarak edindiği bir intiba. Yani Abdülhamit döneminde kendileri fazlaca baskılanmış olsa da 1908 ile yani ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla ortaya çıkan ortamdan genel olarak hoşnut değillerdi. Çünkü herkesin, yani onlara göre aşırı batıcı, dinsiz olan entelektüeller de bu süreçte istedikleri gibi yayın yapabiliyorlardı. Fikirlerini istedikleri gibi savunabiliyorlardı.
Bu halin sosyal bakımdan tesiri ise şöyle oldu. Usuller, adetler, sınıflar ve sosyal tabakalar ortadan kalkarak tam bir hercümerç meydana geldi. En ileri ve mesut milletler derecesinde haklara sahip olmak gibi çocukça bir arzu bizi daha aşırı iddialara götürdükçe götürüp hırs ve iştahımızı arttırmış olduğundan maddi durumumuzu artık hiç tahammül edemez olduk. Casuslar ve rüşvetçiler hürriyetçi kesildi. Herkes daha fazla huzur ve selamete kavuşacağını ummuştu. Aksine olarak herkesin huzursuzluğu arttı ve kendisini eskisinden daha fazla fenalığa uğramış buldu. Çünkü herkes cüretini arttırmış, başkalarının hakkına hiç çekinmeden tecavüz etmeye başlamıştı. Milliyet mücadeleleri, ırk rekabetleri gitgide artarak Osmanlılar arasında bir ülkü birliği bırakmadı. Dünkü casus ve rüşvetçiler başımıza hürriyetçi, inkılapçı ve vatanperver kesildiler. İşsiz, geveze ve adi bir avukat halkın haklarının şiddetli bir müdafiği oldu. Aciz ve rüşvet yiyici memurlar ateşli politikacı kesildiler. Bütün memleketin üzerinden sanki bir cinnet rüzgarı esmekteydi. Batılılar gibi yeniliklere kavuşmak hususundaki bu tecrübemiz de elem verici bir şekilde boşa gitti. Şimdiye kadarki tecrübelerimizin hepsinden daha mühim olan bu son teşebbüs öncekilerin hepsinden fazla felakete sebep oldu. Bunca gayretlerimizin daima neticesiz kalması şunu gösteriyor. Memleketi yenilik ve ıslahat yoluna sokmak için yarım asırdan beri kabul ve tatbik etmekte olduğumuz metot yanlıştır. Bizde devlet adamı yok mu? Bir memleketin yarım asırlık bir zamandan beri umumi durumunu düzeltip ıslah edebilecek adamlardan mahrum bulunduğu nazariyesi bizce inanılacak bir iddia değildir. Çünkü manevi ve ilmi seviyesi hangi derecede bulunursa bulunsun, bir cemiyetin kendisini güzelce idare edecek, daha emin ve salim yollara sevke muktedir olacak unsurlardan mahrum bulunmasını akıl kabul etmez. Bu unsurun bizde daima yok olduğunu iddia etmek, başarısızlığımızın sebeplerini iyice anlamamış olduğumuzun delilidir. Bizim şimdiye kadar hiçbir ıslahatın icrasında muvaffak olmayışımız, daimi olarak bizce yapılması zararlı olan yahut yapılmasına imkanı olmayan şeyleri yapmak istemiş olmaklığımızdan ileri gelmiştir. İşte asıl ve tek sebep budur. En iyi adamlarımızı heba ediyoruz. Biz en mükemmel ve en muktedir unsurlarımızdan istifade edemiyoruz. Çünkü ıslahat adı altında durmadan memlekete sokulan kötü ve ahmakça yeniliklerden bir fayda olmadığı halde en iyi adamları bunların tatbikine mecbur ederek gayret ve çalışmalarını heba etmekteyiz. Çünkü inkılapçılarımız insanların kanun ve nizamlar için değil, kanun ve nizamların insanlar için meydana getirilmiş olduğunu hiçbir zaman anlayamamışlardır.
Batı toplumu, Osmanlı toplumu. Batı toplumlarında pek büyük bir rol oynayan tarihi asalet Osmanlı toplumunda bilinmez. Osmanlılık aleminde burjuva denilen halk da tamamıyla ehemmiyetsiz bir sosyal amildir. Halbuki bu sınıflar Avrupa toplumlarında milletlerin mukadderatı üzerine pek büyük bir hüküm ve nüfuza sahiptirler. Buna karşılık Osmanlı cemiyetinde memurlar en faal ve münevver bir unsur teşkil ederler. Bu vazife pek parlak ve çekici olduğundan zamanımızda bile her aydın Osmanlı'nın ideali hükümet memuru olmaktır. Halbuki memurluğa has olan kayıtsızlık, tevekkül, teslimiyet ve mesuliyetten kaçınmak şeklindeki ruh hali memurları her türlü fedakarlık ve şahsi teşebbüs hislerinden mahrum bırakmaktadır. Bu yüzden Osmanlı memur tabakasının Avrupa'daki asılzade ve burjuva sınıflarının ifa ettikleri vazife yerine getirilmesi mümkün değildir. Çünkü bizim memurlarımızın aksine olarak asılzade ve burjuva sınıfı mensupları hareketlerinde serbest ve müstakil, medeni cesaret sahibi ve müteşebbis kimselerdir. İşi ve mesuliyeti arar ve severler, fedakarlık hisleri taşırlar. Bizdekiler gibi böyle meslekleri icabı olarak memleketin zararına yaşayan bir alay hükümet memurunun başka yerlerde şahsi teşebbüsleriyle o memleketlerin saadet ve imarını temin eden asılzade ve burjuva sınıflarının haiz oldukları kıymete sahip olamayacakları meydandadır. Asıl suçlular hala hürmetle anılıyor. Aynı yanlışlık bugün de 1908 inkılabından beri biçare memleketimizin başına gelen bütün belalardan sadece İttihad ve Terakki Partisi'nin mesul tutulmak istenmesiyle kendini gösteriyor. Herkes bu partiyi Meşrutiyet İdaresi'nin mahvetmiş olmakla suçluyor. Halbuki bu parti meşrutiyeti bugün kendisini bu şekilde itham etmekte olanlara karşı kurmuştu. Bu biçare memleket sanki şimdiye kadar güzel idareye nail olmuş gibi bu parti memleketi iyi idare etmeyi başaramamış olmakla suçlanıyor. Ne yazık şurası unutuluyor ki bir idare yalnız bir adamın veya bir partinin değil, bütün bir neslin eseridir. Sultan Hamid kendi adıyla yad edilen İdare-i Hamidiye'nin tek amili ve kurucusu değildi. Belki bu idarenin mühim amillerindendi fakat Sultan Hamid dünyaya gelmemiş olsaydı çağdaşları başka bir Sultan Hamid'in meydana gelmesine sebep olacaklardı. Meşrutiyet İdaresi de bugünkü neslin bir eseridir. İttihad ve Terakki ise anayasanın elde edilmesi hizmetinde bulunmuş başlıca amillerden biri olmaktan başka bir şey değildir. Dolayısıyla Meşrutiyet İdaresi'nin başarısızlığındaki mesuliyetler muhtelif amiller arasında ehemmiyetleri nispetinde taksim olunmak lazımdır. En büyük mesuliyet hissesi ise hiç şüphesiz bugünkü nesle isabet edecektir.
Taklitçiliğimiz adlı kitaba geçiyorum. Bir diktatörü zorla tahtından indirmekle bir millet hürriyetine kavuşmuş olmaz. Asıl lüzumlu olan şey istibdadın tekrar geri gelmesini önlemektir. Zulüm ve yolsuzluk tohumları yaşamaya devam eder ve istibdadın baskısı milleti karşı koymaya sevk edecek yerde korkutur ve millet cesaretsizlik ve itaat gösterirse zulüm ve yolsuzluklar yeniden baş gösterecektir. Bütün yeni ve meçhul şeylere göstermekte olduğumuz aşırı tutkunluk bunların fayda ve zararlarını bilmiyor oluşumuzdan doğuyor. Zararlarını bilmeyince de hemen mükemmel olduklarına karar veriyoruz. Pek tabii olarak hatalarını bildiğimiz ve hoş görmediğimiz şeyler eskiden beri bildiğimiz şeylerdir. Bilmediğimizi ise hatasız ve hoş buluyor, emel ve temennilerimizi tatmin edecek bir şey sanıveriyoruz. Kendi memleketinin kültürünü, medeniyetini, irfanını inkar eden veya hakir gören milliyetini kaybeder. Dolayısıyla da artık bu millet ve milliyet adına konuşmak onun hakkı değildir. Cemiyet kadından ne istiyor? Bu konuda 1908 sonrası dönemde fazlaca tartışılan bir mesele. Yani Osmanlı toplumunda kadının yeri neresi olmalı? İşte eğitim hayatına girmeli mi, içtimai hayata girmeli mi gibi sorular üzerinden çok fazla tartışma dönüyor. Ve herkes bu tartışmanın bir şekilde içerisinde bulunuyor. Yani Mehmet Akif'in Safahat'ında da yer yer böyle bir tartışmaya değindiğini görüyoruz yani. Cemiyet kadından ne istiyor? Sosyal vazife toplumun ahlakının bozuk veya sağlam oluşuna göre pek çeşitli olabilir. Fakat sosyal hürriyetin dayandığı esas asıl mahiyeti gibi değişmez bir halde bulunur. Dolayısıyla cemiyet kadından cazip şeyler, eğlenceler, hazlar isteyebileceği gibi fikri ve ahlaki vasıflar ve faziletler de isteyebilir. Ancak ahlakı bozuk ve eğlence düşkünü bir cemiyetin ihtiyaçlarının tatmini ciddi, ahlaklı ve faziletli bir cemiyetin ihtiyaçlarının tatmin etmekten daha kolaydır. Bu yüzden kadınlar ciddi bir cemiyetten çok zevk ve eğlence düşkünü bir cemiyet içinde daha geniş hürriyetlere sahip olurlar. O halde bir cemiyette kadının sahip olduğu hürriyetin derecesi ne o toplumun yüksekliğini ne de kadının o toplumdaki değerini belirten bir ölçü olabilir. Her ikisinin de kıymetinin ve aslının takdir olunabilmesi için bilinmesi gereken bir şey vardır. O da bu hürriyetin neye karşılık olarak elde edildiğidir. Acaba bu hürriyet faziletin mi yoksa zevk ve eğlence aleti olmanın mı karşılığıdır? Son bir yer okumak istiyorum. Taassup varsa zarar bizedir, Batılılara ne oluyor?
Bu taassup kavramsal olarak Said Halim Paşa'nın tek başına ifade ettiği bir cümle değil. Osmanlı son dönemine baktığımızda savaşlar ve reformlar yan yana ilerliyor. Yani bir yerde işte 1856 Kırım Harbi. Kırım Harbi'nde Rusya'ya karşı İngiltere, Fransa, Osmanlı Devleti'nin yanında bulunmuş ama bu yanında bulunmanın karşılığında bir takım talepleri olmuş. Islahat Fermanı gibi bir talep olmuş. Ve Osmanlı tebaasında gayrimüslim olanlara daha fazla haklar verilmiş. Böyle bir tartışma aslında 19. yüzyılın tamamında var. Ve sürekli batılı devletlerde bir savaş sonrası anlaşma yapılacağında sık sık reform talebi gündeme geliyor. Yani bu reform talebinin altında yatan şey de taassup. Yani Osmanlı halkının ya da Osmanlı tebaasının taassup sahibi olduğu, inatçı olduğu, kendi işte geleneklerinde medeni devlet olma yolunda ilerlerken belli yanlışları bırakmakta zorlandıkları üzerine bir söylem var, böyle bir algı var. Buna ithafen söylediği bir şey. Taassup varsa zararı bizedir, Batılılara ne oluyor? Avrupa'nın bizlere karşı çeşitli şekillerde ishar edip durduğu şiddetli düşmanlığın bir takım insani sebeplerden veya ilerlememizi arzu etmesinden geldiğini zannedenler ancak safdil kimselerdir. Bu safdiller Doğu dünyasının bugünkü aczi yüzünden Batı'nın tuzağına düştüğünü ve sömürüldüğünü unutuyor olmalılar. Batılı komşularımızın bizde gördükleri ve bize de anlatıp durdukları cahilane taassup eğer hakikaten mevcutsa bu halden onların değil bizim şikayetçi olmamız lazım gelir. Çünkü bu cehaletimizden onlar istifade ediyor. Bizler zarar görüyoruz. Avrupalıların Doğu şahsiyetinin en güzel hareket ve tezahürleri karşısında taassup diye en yüksek sesle şikayet etmekte olduklarını uzun ve acı tecrübelerden sonra öğrendik. Bu mevhum taassubun şiddetini kendi bencil menfaatlerine karşı gösterilen mukavemetin derecesiyle ölçtüklerinde nihayet anladık. Aslında kitapta altını çizdiğim çok fazla yer var. Ancak her bir bölüm kendi içerisinde 5-6 sayfalık parçalarda bir mantık silsilesiyle ilerliyor. Yani bunun hepsini size aktarabilmem için 3'er 4'er sayfalık parçalar halinde okumam gerekir. Bu da kitabın yaklaşık 3'te 1'ini size okumam gerekecek. Bu yüzden fazla uzatmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar. Daha detaylı dönem tarihi hakkında farklı bir bakış açısı görmek istiyorsanız Said Halim Paşa'nın Buhranlarımız adlı eserini size tavsiye ederiz. Güzel, eğlenceli, akıcı bir üslupla yazılmış kitaplar diyelim. Bir sonraki kitabımızda görüşmek üzere.